Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın, keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz bol olsun, güzel bir gün diliyorum. Bugünkü kahve falımızda neler var? Sizler için niyetlendim. Şöyle biraz da sulu sulu bıraktım ki dedim içinde çok fazla sıkıntı çıkmasın. Ama bakın görüyorsanız ne yaparsanız yapın her <laughs> türlü çıkacak olan çıkıyor. Evet, güzel bir fal. Tabii bu aralar falımızda tutulmanın da etkisiyle herhalde bayağı bir nazar ya da negatif enerji görselleri var. Bir haberin önünüzde durduğu görünüyor. Bir bayan tarafından gene bir haber alacaksınız. Geçen günlerde böyle bir bayan görmüştüm. O yüzden gene diyesim geldi. Şimdi yani nasıl anlatalım? Sanki böyle bir taşın üstüne çıkmış, yükselmiş, yükseldiğiniz yerden öne doğru eğilmiş bir haber beklentisi içinde çıkıyorsunuz. Yalnız bu haber parasal konularla alakalı değil. Ya ilişki ya hanenizde bulunan bir mevzuyla alakalı haber beklentisinde olduğunuz görünüyor. Burada bir aracı var yalnız. Aracı ile birlikte gelecek bir haber bekliyor olarak görünüyorsunuz. Bir süredir beklediğiniz, artık böyle hani yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim, ne zaman ne zaman olur dediğiniz bir mevzu. Şimdi aradaki kişi temiz bir kişi. Yalnız haberi alacağınız kişi biraz alengirli bir kişi olarak görünüyor. Artık aslında şartlar ortaya çıkmış görselleri var. Yani şöyle diyebilirim. Eğer böyle bir hanenizle alakalı bir haber bekliyorsanız ve bu haberin sonuçları hanenizde size yeni kapılar açacaksa bununla alakalı çok güzel bir haber yakın zamanda gelecek arkadaşlar. Fakat sizden istenen bir şey var burada. Bir kişi önünüzde durmuş, sanki ben bunu veriyorum ama sen de bana bunu vereceksin der gibi. Hemen yanında da sanki böyle bir hesaplaşma, bir davalık durum mu acaba diye düşündürttü beni. Böyle bir durumun sonuçları size iyi yansıyacak. Yalnız bu kişinin sizden istediği bir şey var. Onu da vermeniz gerekecek. Verir miyim? Verirsiniz. Çünkü burada hemen akabinde görünen çok güzel bir ağaç, haberle birlikte gelen niyetinizin olduğu görsellerde en temiz alan diyebilirim hanede ve hemen önünüzde çok genişleyen güzel bir kapının açıldığı süreçte görünüyor. Ve bu süreç hayatınızda aslında olması, tamamlanması, sürecin içerisinde olmanız, rahatlamanız için de maksimum 1,5 aylık bir süreç olduğu görünüyor. Dedim, bir kere daha bakıyorum. Kasım, Aralık, Ocak. Aynen öyle. Hatta Ocak ayından itibaren de Ocak, Şubat aylarında böyle sevinç gözyaşınız var. Gerçekten oldu mu? Bunu da görecek miydim der gibi böyle hani bugünü de yaşıyorum çok şükür diyeceğiz. Gerçekten çok temiz görsellerde çıkmış bir durum görünüyor. Peki ilişkilerde neler var? Şimdi buraya kadar ilişkilerde şöyle bir durum var. Bir kişiyle evlisiniz ya da birlikteliğiniz var. Şimdi hani şeydir ya, çevresindeki insanlar onu etkiler. Aslında çevresindeki insanlar bugünkü falımızda etkilemiyor. Sanki onun çevresindeki insanlar sizin önünüzde diz çökmüşler. Yani partnerinizin çevresindeki insanlar aslında sizi seviyor. Fakat burada bu kişiler Adı aklıma gelmedi ama nasıl görsel şey diyesim var. Çakal görselinde de o başka bir hayvan daha vardı, o görselde çıkmış. Yani aslında sinsilik yapabilecek, hani böyle alengirli yollara başvurabilecek kişiler fakat önünüzde diz çökmüşler. Şimdi karşınızdaki kişi bu kişilerle çok da samimi değil aslında. Ya da kendi fikirlerini çok bireysel olarak sunan birisi. Ailesi de ona tamah ediyor görsellerinde çıkmış. Siz birlikteliğinizle alakalı bir şeyleri toparlamaya çalışıyorsunuz. Yani evliliğiniz ya da dediğim gibi ilişkinizde bir şeylerin toparlanması var. Yalnız karşınızdaki kişi de çok inatçı, Nuh diyor peygamber demiyor diyebilirim. Beklenti içindesiniz. Bir hesaplaşma durumu gene var aynı şekilde. Karşınızdaki kişiden bir haber alacaksınız. Çok beğenmeyeceksiniz yalnız bu haberi. Şimdi bu haberle birlikte karşınızdaki kişiyle tekrar el ele geliyorsunuz yalnız. Yani çok da istediğiniz cevapları vermeyecek fakat siz de vazgeçmeyeceksiniz görsellerinde çıkıyor. Ve sonuç olarak bulunduğunuz alanda böyle bir durum onun inadıyla alakalı, önünüzden ayrılmaması sizi sevdiğini de gösteriyor aslında ama inadıyla alakalı bazı durumları sineye çekeceksiniz gibi bir görsel var arkadaşlar. Çok zamandan beri de artık yeter deyip beklediğiniz bir konu ama bir süre daha beklemeniz gerekebilir. Burada tekrardan el ele görsellerinde çıkıyorsunuz. Mesafelisiniz ama yakın zamanda el ele gelirsiniz. Önünüz açık ve aydınlık, önünüzde yeni yollar açılacak. Birçok konuyu da aslında arkanızda bırakacağınız görselleri var. Fakat bu kişiyle yaşamış olduğunuz sıkıntılar bir süre sonra tekrardan ortaya çıkıyor. İşte burada karşılıklı mesafeli olduğunuz bir döngü de var. Özellikle Şubat ayları gibi görsellerde çıkmış. Burada ortada bir kişi aranızı tekrardan toparlamaya çalışacak bir kişi olarak görünüyor. Siz sanki elinizde böyle bir şey almış, hani dua eder gibi de görünüyorsunuz ama elinizde bir şey almış, bunun olması lazım der gibi çıkıyorsunuz. Bu sefer siz onun önündesiniz yalnız. Yani bu olacaksa olsun, olmayacaksa gideyim der gibi çıkıyorsunuz. Karşınızdaki kişi üzgün. Elinde tuttuğu şey sanki ikiye ayrılmış bir şey. Hani tamamlanmama enerjisi var ama burada diretiyor. Şimdi bu durumda aradaki kişi her kim ise oradan alıp oraya, oradan alıp oraya arabuluculuk yapmaya çalışacak. Bu süreç biraz uzun yalnız. Bir iki ay kadar biraz üzgün duruyorsunuz görselleri var. Çünkü burada artık bir şey durumu da var. Restleşme, çocuk var yalnız burada, ilişkiden de çıkıyor bu iş. Çocuk olduğuna göre demek ki evli olduğunuz kişiyle alakalı. Aranızdaki mesafeli konular ya da mevzular neyse barışma sonrasında tekrardan bir çatışma, araya girecek bazı kişilerle tekrardan düzelir mi derseniz biraz zor gibi görünüyor falımıza göre. Hani en azından 6 aylık süreç içerisinde görünmez. Böyle yıkıp atacağınız bir ilişki de değil fakat sizin de artık inat ettiğiniz, yeter daha fazla çekmeyeceğim dediğiniz bir yere gelecek.
Dönüp dolaşıp aynı konularla tekrar uğraşacaksınız. Görselleri var aslında. Daha iyisini söylemek isterdim ama <laughs> yani sonuç olarak burada siz çok fazla sorumluluk almış, beklenti içinde beklentileriniz karşılanmıyor. Bunların karşılanmamasından dolayı da bir süre sonra tekrardan önüne geçmiş, artık bu işi çözelim der gibi çıkıyorsunuz. Şimdi tuttuğunuz niyet, dilek neyse aslında bununla alakalı güzel bir haber alacaksınız ya da güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Ama ilerleyen süreçte bu konularla alakalı karşınıza çıkacak insanlar olabilir. Onlarla anlaşamayabilirsiniz. Gene bir arabuluculu bir durumunuz olabilir. Fakat şöyle baktığım zaman falımızda dikkat etmemiz gereken yerler 3 ay içerisinde değil ama 3 aydan sonraki ikinci 3 aylık döngüde biraz dikkat etmeniz gereken konular var. Bazı sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız fakat maddi konulara da biraz hanenizde dikkat etmeniz gerekiyor. Görselleri var. Çünkü hani böyle sanki üstünüzde taşıdığınız, sırtınızda taşıdığınız bir borç geçmişte yapılan yanlış bir hareketi de gösteriyor bana. Borç mevzuları ya da borca gireceğiniz konular özellikle Şubat ayı için diyeyim arkadaşlar, dikkatli olmanız gereken konular olarak görünüyor falımıza göre hanede çıkan parasal konular. Tabii ki bu hanenizdeki bir kişi ya da ilişkinizdeki kişi de olabilir diyorum. Bugün para konularında neler var? Para konularında gadget çıkmış direkt. <clears throat> Bir şeyin peşindesiniz, bir şeyi inceliyorsunuz. Bir para mevzusu var ağzınızın ucunda. Hani sanki böyle dedektif gadget görseli çıkmış arkadaşlar. Hani sanki bir şeyleri böyle tam ortada durmuşsunuz. Bir geçmişe bakıyorsunuz, bir geleceğe bakıyorsunuz. Bir şeylerin peşindesiniz. Ağzınızın ucunda da balık görseli var. Almak istediğiniz, bilmek istediğiniz bir parasal mevzu, işiniz ya da parasal konular tabii ki maddi kaynaklar oluyor. Bu konuda kafanız çok karışmış. Fakat çok düz bir alanda gidiyorsunuz. Yani burada geçmişte acaba bir ketenpere var mı diye düşünüyorsanız biraz fitne fesat düşünce gibi görünüyor. Kendinizi üzdüğünüz iki alanda da ayaklarınızın yere sağlam bastığı görselleri var. Almayı düşündüğünüz bir para ise çok geçmişe takılmış çıkıyorsunuz. Aslında önünüz temiz ve aydınlık ve zaten önünüzde duran da güzel bir balık var. Yani alacağınız temiz bir para var. Ve sonuç olarak burada gittiğiniz yol o kadar düz ve net ki önünüz açık ve aydınlık, sadece geçmişi düşünerek kendinizi kaygılandırdığınız görselleri var. Hani geçmişten bir alacağa takılıp da gelecekte kazanacağınız paraların mı önünü kesiyorsunuz diye düşündüm. Fakat böyle bir durumunuz varsa önünüz çok açık aydınlık, hatta yakın zamanda da elinize bir para geçecek. Ve biraz havada kalmış bir para, bir süredir almayı düşündüğünüz bir para olabilir. İşte bugün yarın denen bir para olabilir ama sonuç olarak gelecek görsellerinde çıkıyor. Hatta burada şöyle bir 2-3 ay sonra bir atın üstünde çıkıyorsunuz. Bu da kısmet. Kısmetlerinizle alakalı geçmişten bugüne taşıdığınız değerlerin önünüze sunulacağı bir günde geliyor. Yani bugün aslında özellikle iş, para, maddi kaynaklar konusunda Kaygılanacağınız konular kafanızda olabilir fakat önünüzde çok güzel gelişmeler var. Arkası arkasıya gelecek güzel gelişmeler ve zaten eğer niyetleriniz para konusundaysa dilinizden düşmeyen bir para mevzusunu biraz geçmişte bırakıp önünüzde duran paraya bakmanız gerektiği görselleri de var. Bu para gelir mi derseniz aslında bu paranın gelmesiyle alakalı bazı sayı ve harfler var. Onları da söyleyeyim, belki yardımı olur. Yozgat'ın Y'si, Adana'nın E'si, Trabzon'un T'si var. Burada ayakları birbirine dolanmış bir kişi, temiz bir kişi ama ondan bekliyorsunuz ve 5 rakamı çıkmış burada gördüğüm. Bu kişiden haber alırsınız, iyi bir haber de alırsınız ama hani şey gibi böyle birisi, başka birisi de sanki o parayı tutmuş böyle bırakmıyor. Hani bir çekişme de var aslında. Hani böyle küçük küçük mü alacaksınız diye o yüzden düşündürttü beni. Çok affedeceksiniz bir de. Bir de af yazısını da görüyorum. Burada hani bir affetme durumu da olabilir. Burada bir şeylerin affedilmesi, hani gönlünüzü mü alacak, faizini mi ödeyecek? Hani burada bir affedilme durumu da var. Aslında bu konularla alakalı da yakın zamanda bir gelişme kulağınıza gelecek. Geçmişe dönük olarak baktığınız konu neyse onunla alakalı bir haberleşme durumunuz net olacak ve güzel bir haber aslında. Şimdi genelleme yapalım. Bir tıkanıklık, geçmişe baktınız, gelecekle alakalı kaygılı oldunuz, daha çok geçmiş odaklı olduğunuz görünüyor. Fakat önünüzde açık ve aydınlık bir yol var. Yani niyetinizle alakalı bugün kaygılısınız ama önümüzdeki süreçte daha rahat, daha temiz günler sizi bekliyor. Ve buradaki ata binme görsellerine baktığım zaman da bir kişiden destek alarak aslında bu atın üzerine çıktığınızı görüyorum. Yani burada iş ve para konularında yine destek alacağınız A harfi ya da B harfinde bir kişi olabilir. Burada sanki sonrasında böyle atın üstüne hani oturmak değil de ayaklarınızla basmışsınız. Hani çok hızlı gideceğiniz bir yer var. Çok hızlı beklentilerinizin karşılanacağı da bir süreç görünüyor. Şurayı ben biraz şöyle oynatacağım, şu ortadaki sıkıntıyı. Şöyle bir attırmaya çalışacağım ama <laughs> gördüğünüz gibi arkadaşlar enerji, Allah'ım şu dolunayların şu enerjisini sevmem ama ciddi bir enerji kaybı var bugün özellikle. Gergin olabilirsiniz. Hisleriniz kuvvetli olur ama ağzınızdan çıkanın hani dilin kemiği yok. Özellikle ikili ilişkilerde maddi konularla alakalı bugün kafanızı boş tutmaya çalışın, öyle söyleyeyim. Bu arada astrolojik olarak da artık öğretmenlerimiz bir kanal açmamızı ve yorumlar yapmamızı bizden bekliyorlar. Ben 3. sınıf öğrencisi olduğum için ileri seviye eğitim hakkını da alacağım ama zannedersem yakın zamanda astrolojik olarak da bilgiler paylaşmaya başlayacağım. Yeni bir kanal açabilirim çünkü orada görsel de gerekecek zannedersem. Görsellerle birlikte sizlere haftalık gene burçlarla alakalı da görüleri sunmaya çalışacağım.
İş konularında koştura koştura bir sıkıntınız çözülecek. Bakın gördünüz, konuşurken aslında onu biraz bekledim. Çanta gibi tuttuğunuz bir süredir hanenizin de beklenti içinde olduğu bir sıkıntı. Hani yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim değil bu. Bir anda önünüze çıkacak bir mevzu. Ve böyle oh mis ya, ağır ilerlemiş yalnız. Hadi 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 dediğiniz bir mevzuda bir rahatlama yaşayacaksınız bir kere. Burada ters kaplumbağa görseli var. Ters giden bir işiniz var aslında. Bir şeye başlamak istiyorsunuz ama ters gidiyor. Hani bugün başlarım, yarın başlarım dediğiniz bir mevzuda bir tıkanıklık yaşayabilirsiniz. Bu da 3 haftalık bir döngü olarak görünüyor. Kafanız biraz ikilemde olacak, karışacak. Ama sonrasında maddi anlamda kazançlarınızın olacağı bir yöne yönelmiş çıkıyorsunuz. Şanslısınız, gene görselleri var. Dikkat arkadaşlar, niyeyse bu aralar para kazanılan alanlarda salgın sağlık görselleri çıkıyor. Çalıştığınız alanlarda sağlık konularına dikkat edin diyebilirim. İlişkilerde sizden destek bekleyen bir eş görseli de var burada aslında. Bağlantılı görsellerdesiniz. Kafanızda fikirsel olarak anlaşamadığınız konular var. Yalnız bu konular böyle çok karşınızdaki kişinin tamam tamam deyip arkaya attığı konular. Önümüzdeki 6 aylık süreç içerisinde bu konulardan ciddi kavga çıkar. Burası artık böyle hadi ama yeter dediğiniz bir konu olarak bir ay içerisinde önünüze düşebilir. Takılmam, geride bırakırım diyorsunuz ama kişiyi sırtınıza yük yapıyorsunuz arkadaşlar. Bugünkü falımız bu şekildeydi. Böyle sıkıntıları da şöyle biraz ezelim. <laughs> Eskiden şey yapardık. Kötü bir şey gördüğümüz zaman şöyle hemen bozardık. Derdik ki o bozuldu, tamam artık o yok. Onun gibi hissettim birden o sıkıntıyı. İçimizdeki sıkıntılar duruyor. Ne yapacağız artık, yapacak bir şey yok. Onların da gitme günü gelecek elbet. Güzel dediğim, iyi dediğim her şey önünüze düşsün arkadaşlar. Güzellikler sizi bulsun, hepimizi bulsun. İyi ve rahat olalım, huzurlu olalım, keyifli olalım, aşk, sevgi dolu olalım, mutlu olalım. Lütfen güzel şeyler dileyelim. Aslında dolunay enerjisini de değerlendirebilirsiniz. Burada taşlarla alakalı da bilgi vereyim mi biraz? Mesela belki duyuyorsunuzdur ama hani ben birebir olarak söyleyebilirim. Özellikle şimdi bu tutulmada akrep ve boğa aksında bir tutulma olduğu için bu boğa ilişkilerde zorlayabilir. Burada pembe kuarts kullanabilirsiniz. Belki evinizde vardır. Bileğinize takabileceğiniz bir taş olabilir. Ve taşların doğallığıyla alakalı da aslında şöyle bir şey hemen söyleyeyim. Bu da bir amatist. Taşı elinize aldığınız zaman onun soğukluğunu hissetmeniz lazım arkadaşlar. Hani bazen olur ya, gerçek mi sahte mi diye düşünürsünüz. Aslında bunlar da böyle elinize aldığınız zaman o soğukluğu hissettiğiniz anda evet dersiniz, bu taş, cam değil ya da plastikleri zaten hissedersiniz ama cam değildir. Taşlarda bir soğukluk vardır. O soğukluğu hissettiğiniz anda evet o gerçektir diyebiliriz. Bana kalırsa pembe kuars en güzeli, pembe taşlar.
İlişkilerde iyilik. Ve akrep biraz zorlayacak bizi ama burada amatist kullanabilirsiniz gene aynı şekilde. Bu iki taş bence herkesin evinde olması gereken taşlar. Kullandığınız zaman fayda göreceğiniz taşlar olduğuna inanıyorum. Bunların tabii mesela dolunay zamanında ışığa tutmak, amatist özellikle toprağa gömebilirsiniz ama ışığa bile tutsanız ayın enerjisi çok güzeldir. Başka var mı diye bakıyorum ama gene aynı şekilde aslında. Şu mesela gördüğünüz kaplan gözü taşı, bu para taşıdır arkadaşlar. Hoppa. Bu para taşıdır aslında. Özellikle erkeklerde çok kullanılan bir taş ama ben kadınlarda da işe yaradığını düşünüyorum. Hani bereketin artması, para taşı diyoruz ama tabii ki biraz yanlış o. Bereketin artması hem de güç veriyor. Bu mesela benim sevdiğim taşlardandır. Şu sitrin mesela gene aynı şekilde para taşı diye geçer. Birçok taş var ama bu döngüde hani mesela şu ikisinin kullanılması bence çok yerli olur. Gene bakın şurada da amatist var. Belki göreceksiniz. Burada küçük taşlarında da zaten amatistler var. Yani bu da oğlumun bana doğum gününde aldığı bir taştı. Amatist, ben diyorum ya hani herkeste olması gereken bir taş bence amatist. Kolunuzda bir renkli bir şey olsun. Hani o da doğal taş olsun. Doğadan geldik. Hani benim kafa o hep öyle çalışıyor. Sonuçta topraktan geldik, toprağa gideceğiz mantığıyla toprağın enerjisini de bir şekilde kendimize çekebiliriz diye düşünüyorum. Uzatmayayım. <laughs> Zaten böyle durumlarda şey diyesim geliyor. Arkadaşlar biraz uzatacağım. İsteyen gidebilir gibi bir düşünceye de giriyorum. Hani boş laf yaptım diyenleriniz olabilir. İlginizi çekmeyebilir sonuçta ama ilgisi çekenler için de söyleyeyim dedim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.